Mehmet sen bana daha önce geldin mi?
Evet. Geçen yıl gelmiştim yirmi dört Mart'ta.
He?
Geçen yıl gelmiştim yani, geçen yıl.
Ne için gelmiştin?
Eşimi bulman için.
Bulduk mu eşini?
Ee, bize yalan söyledi kadın sığınma evindeyim diye. Yok aslında burada Kartal'da ablasının yanındaymış. Oradan gönderdi. Ablası gitti, kadın sığınma evine gidiyorum diye numaradan gitti.
Benden ne istiyorsun şimdi?
Şimdi eşimle barışmak istiyorum. Gel, gelmiş de tekrar kaçtı yine yirmi dokuz Mart'ta. Her sene aynı tarihte kaçıyor.
Allah rızası için evet lütfen artık. Rica ediyorum ne olur.
on sekiz yıllık evliyim. üç tane çocuğum var. Çocuklar perişan durumda.
Oğlum bir dakika dur Mehmet Yayla Bey. Yani her sene yirmi dokuz Mart geldiğinde karın kaçıyor.
Evet.
Oğlum göçmen kuşu mu bir yere mi göçüyor? Tövbe estağfurullah.
Ya şimdi koyun var biliyor musun? Devlet koyun verdi. Koyunlardan sıkıldı efendim biliyor musun?
Ulan şu kadar beni vallahi güldürdün ya yani.
İşte koyunlardan sıkıldı, koyunlardan.
Efendim?
Koyundan bıkmış yani, koyun gütmekten.
Ya anlamadım bir dakika bir dursan bir daha söyleyin arkadaşlar. Çocuklar her sene yirmi dokuz Mart'ta karım evden kaçıyor diye net yazar mısınız? Allah'ını severseniz. Sonra dönün telefonlara. Karım her sene yirmi dokuz Mart'ta evden kaçıyor diye yazın. Doğruysa şayet kadın da çıkar cevap versin. Mehmet benden ne istiyorsun?
Ben eşimle barışmak istiyorum efendim. Üç tane çocuğum var. Kızım var liseye gidiyor. on altı yaşında. Oğlum var on iki yaşında ortaokula gidiyor. Kızım var beş yaşında. Sabahlara kadar annesini istiyorlar.
E peki araştırmadın mı? Karın niye her sene yirmi dokuz Mart tarihi geldiğinde evden kaçıyormuş?
Ya bunalım var bunun. Sıkıştığı anda gidiyor yani bu.
İyi de her sene yirmi dokuz Mart'tan bunalıyor anlamadım ki ya.
Kafasında. Geçen sene yirmi dört Mart'taydı. Bu sene yirmi dokuz Mart'ta yani.
Şaka gibi ya. <laughs> Yemin ediyorum.
Yemin ediyorum bak. Yani daha önceden de gidiyordu. Ablası vardı Uşak'ta.
E niye Mart ayı peki?
Önceden böyle ay, ayı takip etmemiştim yani. Geçen sene ana şey olduğu için yani resmi olduğu için yani ayları takip ettim. Önceden de bu ablasının yanında devamlı kaçıyordu. Uşak'taydı ablası. Şimdi Antalya'ya geldi. Belki orada olabilir. Belki yine İstanbul'da olabilir yani.
Sen şimdi kayıp başvurusu yaptın mı?
İki sefer yaptım efendim.
Ne zaman yaptın?
Bir yirmi dokuz otuzunda yaptım.
Abi bu bu son kaybolmasıyla ilgili.
Dördüncü ayda bile. Dördüncü ayın dokuzu mu ne herhalde?
Yani kayıp başvurusu yaptın.
İki sefer, iki sefer.
Peki kısa bir ara sevgili izleyenler. Her sene Mart ayında kaybolan kadını arıyoruz. Sakın damlara bakmayın. Kısa bir aradan sonra buradayız. Tövbe estağfurullah ya. Mehmet Yayla.
Evet efendim.
Oğlum. Karın barışmış gelmiş. Devlet size koyun vermiş.
Evet.
Karını çoban olarak kullanıyor musun sen?
Hayır. Kendim de gidiyorum.
Sen niye gitmiyordun gütmeye de karını gönderiyordun?
Ben ekmek parası kazanıyorum efendim. Şimdi evin ekmeği nasıl karşılanacak?
O ne demek?
Çalışıyorum ekmek.
Çocuklar telefonla ilgili bilgi bekliyorum acil.
Yani şimdi ben o koyun gitsem o, o zaman ekmek parasını eve ekmeği kim geçecek? Harcı kim görecek? Pazar harcını. Ben çalışıyorum yani. O da koyuna bakıyor.
Oğlum ne kurnazlık yapıyorsun lan? Almışsın devletten koyunları, karını da başına çoban diye koymuşsun. Kadın da sana gelmiş demiş ki bu koyunlar kokuyor demiş, kaçmış.
Tamam.
<laughs> Allah Allah tamam diyor ya.
Öyle söyledi. E dedim ben de koyunları, koyunları sat gelem dedi.
Doğru mu değil mi?
Gel, tamam dedim. Evi benim üstüme yazdırma dedi. Yazdırayım dedim. Efendim?
Beni işe aradı bu. on üç Mayıs'ta bak. on üç Mayıs'ta aradı. Ee, geleceğim dedi, bana Uşak'tan ev tutturdu. Çay ocağı tuttum ayrıca. Uşak'ta çalışacaktık beraber.
Oğlum karın sen niye çoban diye kullandın?
Ya çoban diye kullanmadım. Yardımcı oldum devamlı ben ona.
Neyi kullanmadın? Karını hayvan güttürmüşsün be, konuştuk.
Hayır, yemek yaparken ben bakıyordum yani. Ve de çalışıyordum ben efendim. Çalışmayınca evin ihtiyacı yok.
Sen bizden ne istiyorsun Mehmet?
Ya ben eşimi çok seviyorum. Barışmak istiyorum efendim.
İyi seslen şu karşı kameradan hadi, seyrediyor seni.
Aşkım ben senden asla vazgeçemem biliyorsun yani.
Canım ya akşam.
Ee, bir e, hayvan dahi yavrularını bırakıp gidemiyor. Sen üç tane yavrunu nasıl bırakıp gidiyorsun? Ne olur gel, biz mağdur durumdayız. Bak çocukların psikolojisi bozuldu, benim de bozuldu. Her gün sabahlara kadar ağlıyoruz, seni bekliyoruz. Telefon bekliyoruz her gün. Lütfen gelmeni bekliyorum. Yalçın abi. Buyur.
Montunu bir çıkart, montunu verme, verme Kenan, bana dön abi. Marka var montunda.
Çıkarayım mı?
Vallahi Mehmet ben olsam ben de dönmem be kardeş.
Çıkarayım bunu.
Ha öyle olsun. Sevgili izleyiciler, Mehmet Yayla bize geldi de biz ulaştığımız zaman kadıncağıza Mehmet çalışıyor bir yandan, bir yandan da e, devletten bedava koyun veriyorlar e, hayvanların çoğalması için. O koyunları alıyor. E, karısına da diyor ki bunları sen güdeceksin. Son kavgaları da bize anlatmıyor da kurnaz. Kadın geliyor diyor ki koyunlarına çoban bul diyor. Bıktım artık diyor. Bu koyunların kokusundan ben güdemeyeceğim bunları diyor. Doğru mu Mehmet?
O zaman bütün e, köylüler nasıl koyundan koyun kokmuyor mu? Bütün köylü vatandaşlar nasıl koyun gidiyor Yalçın abi?
Mehmet doğru mu değil mi bu?
Hayır, koyun kokmaz. Koyun abi. Korkar mı Yalçın, Yalçın abi koyun?
Hanımefendi susar mısınız rica etsem, yayındayız lütfen.
O zaman millet hayvancılık yapmasın Yalçın abi, koyun kokuyorsa.
Ya Mehmet benden neyi tartıştın be kardeşim?
Onu demiyor. Hayvancılık yapmasın.
Yusuf bırak bana çakallık yapmayı ya, tekrar söylüyorum sana oğlum. Karına sen hayvan güttürdün de o yüzden mi kaçtın? Ne lafı döndürüp duruyorsun? Her sene Mart ayı geldiğinde gider gider filan diye yalan söylüyorsun da kadının gitme sebebi ortada.
Ama geçen geçen sene koyun yoktu. O zaman niye kaçtı efendim? He? Daha önce niye kaçtı?
Ya şuradan karına bir seslen hadi Mehmet, Allah'ın seversen. Hadi abi. Ondan sonra da koyunlarını da al git hadi.
Aşkım ben seni çok seviyorum. Sensiz yaşamayacağım biliyorsun. Bu yetmiş milyonun önünde sana söz veriyorum. Bir daha koyun götürmeyeceğim. Kendim gideceğim. Evi de sana vereceğim, tamam mı? Gel ne olur seni bekliyorum bak. Benim sensiz yaşayamayacağımı biliyorsun yani. Benden bu kadar yani. En kısa zamanda gelmesini bekliyorum Yalçın abi.
Yani sen böyle söyleyerek geri şey yapıyorsun. Karının geri döneceğini zannediyorsun öyle mi? Bir daha sana koyun güttürmeyeceğim gel geri dersen karın geri gelecek yani. He?
Hayır, ben ev vereceğim ona. Koyunları da başkasına devredeceğim. Yani Uşak'tan ev tutacağım. Zaten tuttuydum, gelmedi. Geleceğim dedi, gelmedi. Bizi aradı bak on üç Mayıs'ta. Ben buraya gelecektim o gün yayına, getirtmedi. Beni Flash T V'ye çıkma dedi.
Oğlum geçen sefer zaten bana geldikten bir hafta sonra karın eve döndü.
Tamam. Niye döndü o zaman?
Bana niye soruyorsun?
<laughs> Onu soruyorum ya, niye döndü o zaman?
<laughs>
Şimdi yine dönsün o zaman. Evet öyle.
Karısına koyunları güttürmüş. <laughs> Ondan sonra da kadın kaçınca gelmiş buraya, kadını arıyor. Kadın burnuna gelmiş, şurasına gelmiş oğlum, bıkmış ki bunalmış kadın. Sabahın köründen gecenin bir yarısına kadar davar peşinde koşmaktan.
Ya psikolojim bozuk demiş zaten bana. Yani psikolojim bozuldu, doktora götür demişti. Ben de gidem demiştim yani. İki gün sürmedi hemen ben işe gidince kaçmış. Ablasıyla da.
Başka sayfa var arkadaşlar.
Ablasıyla da görüşmüş yani. Psikolojim bozuk abla demiş. Moralim bozuk demiş. Antalya'da bir ablası var burada. Ben orada olduğunu tahmin ediyorum ya da İstanbul'da.
Mehmet, şuradan adam gibi karına sesleneceğim mi oğlum? Koyunları bak güttürmeyeceğim dersen bu kadın dönmez geriye ya.
E ne diyeceğim abi o zaman? Çalıştırmadınız ki beni. <laughs> Ben sizin yayınınızı devamlı izliyorum.
Neye çalıştırmadın?
Ben sizin yayınınızı her gün izliyorum.
İyi gel yayından sonra çalıştırayım ben seni biraz. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Yalçın abi. Sizin yayınınızı ben her gün izliyorum bak. Yerimde devamlı izliyorum yani. Hiç kaçırmıyorum yani.
Mehmet şuradan karına söyleyecek güzel bir şeyin var mı oğlum? Dönmez bu kadın, seni seyrediyor şu anda. Kadınla konuştuk. Abi diyor koyunlarla konuşmaya başladım artık diyor. O kadar psikolojim bozuldu diyor ya.
Tamam güzelim işte.
Ama şeyi cevaplamıyor. Niye her sene Mart ayında kaçtığını söylemiyor. Onu ben de bilmiyorum.
Ya o benim sevdiğimi biliyor. Ben de onu seviyorum. Mutlaka eve dön. Çocuklar çok perişan aşkım. Karıcığım ben seni çok seviyorum. yetmiş milyonun önünde söz veriyorum. Yalçın abi de şahit olsun. Bir daha yaparsan bir daha hiç gelme.
Neyi yaparsın?
Yani öyle koyun götürürsen falan koyunları zaten devredeceğim yani.
Kaç baş koyun var?
on beş tane.
O devletten.
He.
He? Çoban da şeyden, evden. Sen de he?
Ya ben çalışıyorum efendim ya. Vallahi çalışıyorum ya. Yani ben inşaat ustasıyım. Duvar yapıyorum ben ya. Sıvı duvar.
Mehmet Yayla Allah'ın seversen içinden bir cümle gelmiyor mu ya?
Yemin ediyorum.
Karılarınızı mal gibi görmekten vazgeçin be. Evdeki eşya değil senin karın. Maaşla tuttuğun çobanın değil be. Karına bir cümlecik sevgili karıcığım, canım karıcığım demek aklından azdan geçmiyor mu?
Diyorum işte sevgili karıcığım diyorum, canım karıcığım diyorum. yetmiş milyonun önünde söz veriyorum, aşkım diyorum. Ciğerden söylüyorum.
on sekiz yıllık evli kadın diyor ki daha bir kere olsun bana aşkım sevgilim demedi diyor.
Heh.
Davar kayboldu mu kaybolmadı mı? Süt verdi mi vermedi mi? Onun peşinde diyor.
Demediysem Allah beni buradan kaldırmasın. Aşkım diye daha gitmeden iki gün önce.
Onun üzerine kaçmış zaten, şaşırmış kadın.
İşte aşk dedim yağ yapma diyor, yağcı diyor.
Kim?
Heh.
Sen seneye Mart'ta bir daha bana bilet al gel, olur mu? Her sene Mart'ta biz senden bir görüşeceğiz böyle, olur mu?
Tamam abi. Teşekkür ederim abi. Barış'ı Allah aşkına abi.
İyi de kadın Mart'ta kaçıyor, sen Mayıs'ta geliyorsun. Biraz daha erken gelirsen daha hızlı buluruz.
Çağırmadık, ben o kadar aradım, devamlı bağlandım.
Tamam. Telsiz mikrofon kimde arkadaşlar?